Şöyle bir husus var. Fatih ne kadar da padişah olsa 2. Mehmet direkt Bizans'a bu şekilde saldıramazdı. Ortada bir sulh antlaşması ve devlet çıkarları vardı. Fatih bir divan toplamalıydı. Evet ve burada devreye Meşveret Meclisi giriyor. Genç Sultan Osmanlı Devleti'nin önemli ve olağanüstü konuların görüşüldüğü bir danışma meclisi olan Meclisi Meşveret düzenlemeliydi. Beylerbeyleri ve Yeniçerilerin de dahi bulunduğu bu mecliste bir karar verilmeliydi. Fatih büyüklerini fethiye ikna etmeliydi. Evet, burada Fatih ikna etmeli beylerini ve ilk sözü alıyor, şunları diyor. <clears throat> Hz. Muhammed gaza ve cihadı en hayırlı iş olarak buyurmuş. Ben de peygamberimizin yolunda ilerlemek istiyorum. İşte bu nedenle Konstantiniye gibi meşhur bir şehir memleketimde ve devletimin altında bir küfür ocağı, isyan yuvası ve zalimlerin sığınağı olmamalıdır. Bu nedenle diyor, niyetim ve kararlılığım onun üzerine yönelmiştir. Bu mesele tamamlanmadan başka bir önemli işe girişmeyeceğim. Sizin de bu konuda görüşlerinizi istiyorum der ve sözü beylerbeylerine yönetir ve vezirlere. Şöyle oluyor, vezirlerin çoğu sultanın bu fikrini büyük bir takdirle karşılıyor. Ancak bazı vezirler de var ki şehre giriş çıkışın zorluğunu düşünerek kaleyi fethetmenin neredeyse imkansız olduğunu söylerler ve bu işten vazgeçilmesinin daha iyi olacağını ileri sürdüler. Bu düşünceleri tabii ki 2. Murad'ın kuşatmasından kalma endişelerden ibaret. Evet, bunlara da cevap olarak Fatih şöyle diyor. İmkansız gibi görünen işler Allah'ın iradesiyle mümkün hale gelir. Eğer Allah'ın yardımı gelirse tüm dünya karşı çıksa bile hiçbir şey fayda etmez. Bu konuda Allah'ın lütuf ve inayetine güveniyorum. Ve ardından şu sözleri söyler. Ayrıca Fatih'in bu dediklerini ona Müslümanlığa yakıştıramayan jeoloğa gönderiyorum. Gazi aslı dahi izhari gayri İslam'dır. Gayri değildir. Eğer ol kal'anın benim elimde fetholması mukadder olmuş ola, burçu baruları aheni pakten dahi olursa. Yani şunu demek istiyorum. Asıl amacım İslam'ın gücünü göstermek. Başka bir şey değil. Eğer bu kalenin benim elimde fethedilmesi mukadder ise surları saf demirden yapılmış olsa bile Allah isterse surlar erir. Yüce Allah'ın bir zavallı kulu yürekten bir şey niyet ederse, murat ederse onu mahrum ve mutsuz bırakmaz. Evet, görünüşe bakılırsa 21 yaşındaki bu genç sultan hayalleri ve vizyonları bu beylerin, devlet adamlarının çok çok ötesindeydi. O bu zaferi kendisine değil İslam'a mal etmek istiyordu.